Bildiğiniz üzere, ayımızın görünümü iki yarım küreden farklı gözüküyor. Ayın bulunduğu dönencenin yukarısındaki ve aşağısındaki kişi, farklı bakış açılarına sahip olduğu için, aya baktıklarında, kuzey yarımküredeki bize göre farklı şekilde görüyorlar. Avustralyalı bir pilotun çektiği bu fotoğraf ve Avustralya'nın başkentinde kaydedilmiş bu video, anlattığımız olayı kanıtlıyor. Gökyüzü gözlem uygulaması Stellarium'dan da gerçekliğini doğruladıktan sonra, videonun asıl konusuna geçelim. Videonun asıl olayı burada. Düz dünyacı Doğukan Özkan, ayı farklı saatlerde gözlemleyip, bu olayın kuzey yarımkürede de olduğunu öne sürerek, küre dünyayı çürüttüğünü iddia etti.
Oluyor arkadaşlar bize göre. Bu taraf doğu arkadaşlar. Şimdi ay burada. Şu ışığı ayarlayabilirsem saat 8'e geliyor akşamın. Yarın bu ay burada batı tarafında olacak. Tam da burada ve baş aşağı olmuş olacak arkadaşlar. Evet, bunu küre dünya modelinde nasıl açıklayacaksınız? Şurada son bir kez daha ayı zoomlamaya çalışayım. Evet arkadaşlar, şu an normal görünüyor ay. Evet, saat sabahın 3.45'i. Akşam 8'de burada çekmiştim. Hatırlarsanız ay buradaydı. Döndü döndü döndü. Saat sabahın 3.45'i, 5 Kasım. Daha hala havada ve dediğim gibi ters dönmüş durumda arkadaşlar, yakalayabilirsem. Evet, görmüş olduğunuz üzere anlaşılıyor. Daha saat 3.45 olmasına rağmen başı aşağı durumda. Güneyde oluyor dedikleri şu anda kuzey yarımkürede de olmakta arkadaşlar.
Doğukan Bey'in dediği gibi, 180 derece dönme olmasa da, ayın neden gün boyunca sabit durmadığını anlatalım. Yeryüzü dönmekte olduğu için, gökyüzünün de bir hareketi var. Bu hareket, etrafımızı saran bir gökküre varmış gibi gösteriyor. Her gök cismi gibi, ay da bu rotayı takip etmek zorunda. Burada gördüğünüz olay, dünyanın dönmesiyle, aya farklı bir açıdan bakmamızdan kaynaklanıyor. Videoyu özetleyecek olursak, ayın doğarken ve batarken farklı gözükmesinin sebebi, dünyanın dönüşünden dolayı farklı bir açıdan bakmamızdan kaynaklanıyor. Evet, Doğukan Bey'in dediği gibi saate benzer dönüş var. Fakat anlattığımız gibi, bu dönüş, ayın göksel kürede takip ettiği rotadan kaynaklanıyor.
İşin komik kısmı da, Doğukan Özkan'ın ayın 180 derece ters döndüğünü söylemesiydi. 180 derece dönmediği tamamen ortada olsa da, öyle bir şey olsaydı bile, ayımız, halen daha Avustralya'daki birine göre ters gözükürdü. Doğukan Bey'in yanlış anladığı kısım tam da burası zaten. Biz ay ters gözüküyor dediğimizde, Türkiye'deki biri hep aynı görecek demedik. Aynı anda iki farklı konumdan bakanlar ters görecek dedik, önemli kısım bu. 3 Ocak'ta, 35 derece kuzeyden bu saatte bakınca, ay böyle gözüküyordu. Aynı gün ve saatte 35 derece güneyden bakınca ise, ay bu şekildeydi. Bu da 35 derece kuzeyden, Doğukan Bey'in gösterdiği gibi, ayın batmadan önceki hali, 180 derece olmasa da, ilk baştaki haline göre farklı gözüküyor. Bu da, aynı saatte, güney yarımküredeki hali. Bir videonun daha sonuna geldik. Doğukan Bey'in anlaması için, bir daha söyleyelim, ay 180 derece ters dönmedi, dönmeyecekti. Ayın saatler sonra bakıldığında farklı gözükmesi, dünyanın dönmesiyle, farklı bir açıdan bakmamızdan kaynaklanıyor. Buna paralaktik açı değişimi diyoruz. Ayın güney yarımkürede ters görünmesi de, aynı sırada bakan gözlemciler için geçerli. Ayın batmadan önceki haliyle doğarkenki hallerinin farklı görünmesi de hiçbir sorun teşkil etmiyor. Son olarak, Doğukan Bey'e bu videomu izlemesini öneriyorum. İyi günler.